Ne yapıyorum sana ya? He? Aşkım. Ne yapıyor anne sana ya? Böyle kale kale buraları böyle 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 gıdı gıdı mı yapıyor yoksa?
Yap bir de annesi.
Böyle geliyorum geliyorum böyle böyle yapıyorum böyle böyle yapıyorum. Böyle böyle yapıyorum ya. Evet evet böyle yapıyorum böyle böyle böyle. Böyle böyle yapıyorum. Böyle böyle yapıyorum. Böyle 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 böyle. Ay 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 ay. Ne oluyorum? Ne oluyor? Ay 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 ay. Aferin Lila'ya. Yaptın mı? Ne yaptın sen? Oley yaptın. Nasıl güzel gülüyorsun sen öyle. Evet. Çirkin, çirkin. Gül bakayım. Gül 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 gül. Böyle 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 böyle. La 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 la. Yiyeceğim yiyeceğim şimdi yiyeceğim. Ay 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 ay. Yiyeceğim seni yiyeceğim yiyeceğim. Galam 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 yiyorum seni. Galam yom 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 yom. Nerede? Ayaklar nerede? Ay ay ay.